Yani efendim kızlar resmen ilk görüşte benim için yanık kıvamına gelmişlerdi. Daha sonra...
Kalk lan. Kalksana lan. Kalk lan. Kalksana oğlum. Kalk lan. Abisi müsaade eder misin? Artık sıra bende. Ah ah. Asıl derdin büyüğü de bende. Yiğit yetmezmiş gibi şimdi başıma bir de Sivaslı belası çıktı. Ay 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 ay. İşte böyle Halil kardeşim. Uzun lafın kısası benim bir arkadaşımın başı bayağı belada yani. Başka bir arkadaşım da eski karısının peşinde heder oldu gitti. O da yetmezmiş gibi başka bir arkadaşım da aynı evde kalıyor biliyor musun? Durum karışık yani Halil. Bildiğin gibi değil. Neyse ya senin de kafanı şişirdim kusura bakma.
Abi ben gideyim yavaştan.
Konuşuyorduk ya. Bir çay demleyeyim ha? Arkadaşıma konuşmak iyi geliyor biliyor musun? Anlattığı zaman rahatlıyor yani. Şimdi bizim Metin'i biliyorsun. Onunla konuşulmuyor. Hayır anasına bacısına anlatsa ayıp olur. Aynı arkadaş Sezai ile Hilmi ile falan konuşsa bütün mahallenin haberi olur. Ama sen öyle misin? Sen bambaşkasın. Sen anlatsan sana kim inanır ki? Şu tipe bak ya. Kafaya tası koymuş, tıraş olmuş. Hayır bir de yakışmış biliyor musun yani? Kuş uçtu baby. Ama
Eyvallah Ali abi. Kalkayım ben artık.
oğlum otur oyunu bitirseydik lan. Daha bir tane dama yaptım.
Abi dama bilmiyorum ben. Hocam zeka oyunlarını yasakladı bana. İşleyen demir bitebilir dedi. Zekamı mümkün olduğunca az kullanmalıymışım ki biriksin de çoğalsın.
Doğru diyorsun. Sen de zeka az olduğu için değerli yani. O zaman şey yaparım. Ben seni tutmayayım.
Ama gitmeden son bir şey söyleyeyim mi sana?
Tabii tabii. Söyle, söyle.
Benim de bir arkadaşım var. Bir kalem tıraşı vardı. Okulda unuttu onu bir gün.
Bir arkadaşım diyorsun çaktırmadan. Helal lan sana Halil. Bozmadın beni.
Sonra kalemin ucu kırıldı. Kalem tıraş bakındı çevreden. Bulamadı tabii. Eski kalem tıraşı geldi aklına.
Gelir tabii. Gelmez mi? Bir gün kalemimiz kırılır ve aklımıza eski kalem tıraşımız gelir.
Öğrendi ki kalem tıraşını bir arkadaşı almış. Kalemini onunla tıraş ediyormuş. Ama gidip de bu kalem tıraş benim diyememiş.
Demez, diyemez. İş işten geçmiştir artık. Ulvi insan. Bitirsene hikayeni. Arkadaşın kalem tıraşına kavuşabilmiş mi? Ne olmuş? Ne olmuş ulvi insan?
Bilmem sonra ben sıfır yedi uçları yok diye ikisini de dövdüm. Benim kalemim basmalı, uzaklaştırma verdiler. Ondan okulda değildim, onu diyecektim.
Allah'ım sen Ali Özdemir kulunu bir daha Halil kulundan akıl alacak kadar düşürme ya Rabbi. Amin. Bir de sıfır yedi diyor ya. sıfır dokuz bile değil. Deva bulmaya çalışıyordum derdime ama işte Halil'le derdime deva bulmak, AIDS hastalığına deva bulmak kadar zordu benim için. Bir işim var, şu işimi bir halledeyim, daha sonra devam edeceğim.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!